Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Şimdi de gazete başlıkları üzerinden Sarı Lacivertli takımdaki gündeme bakalım. Fotomaç Fenerbahçe sayfasında tarihi imza başlığını atmış. Bugün önemli bir gün. Fenerbahçe geleceğine damga vuracak altı genç isimle kontrat yapıyor. Sözleşme imzalayacaklar bu isimler. Kim o isimler? Ferdi Kadıoğlu, Arda Güler, Muhammed Gümüşkaya, Melih Bostan, Ertuğrul Çetin ve İshak Vural sözleşme imzalayacak. Gerçekten de baktığımız zaman göz kamaştıracak isimler bundan sonrası için gelecek vadeden isimler. Arda Güler'i hep konuşuyoruz. Bu ara sakatlığı nedeniyle Ferdi forma şansı bulamıyor ama o zaten kendini ispatlamış bir oyuncu. Sürekli on birde oynayan bir oyuncu. İshak gelecek vadeden yeni sözleşme imzalanan bir oyuncu, yeni anlaşılan bir oyuncu. Bugün de resmi sözleşme imza atacak. Melih Bostan, Ertuğrul Çetin yeni isimler. Onları da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Muhammed Gümüşkaya zaten o da Giresunspor forması giyiyor. O da zaten çok değerli bir isim. Maç en azından performans kazansın diye gönderildi ama Fenerbahçe'nin gelecek vadeden isimleri arasında başında geliyor. Bu altı isimle bugün bir sözleşme imzalanacak ama Berke ile de, Berke Özer'le de bir sözleşme imzalanması söz konusuydu. Oyuncuyla, kaleciyle görüşmeler vardı ama şu anda Berke isminin bekletildiğini söyleyelim.
Fenerbahçe'ye Ekvadorlu sol bek menajeriyle temasa geçildi. Ali Koç başkanlığında bu sezon gerek Süper Lig gerekse Türkiye Kupası'nda aldığı sonuçlarla taraftarını kahreden Sarı Lacivertliler, son olarak Krasnodar forması giyen sol bek Christian Ramirez'in peşine düştü. Fenerbahçe yönetiminin Ekvadorlu yıldızın menajeriyle bir araya geldiği öğrenildi. yirmi yedi yaşındaki yıldızın menajeriyle temasların sürdüğü ve şartlarda anlaşmanın oluşması durumunda imzaların atılacağı belirtildi. yirmi bir kez Ekvador milli takım forması giyen Ramirez, iki bin on sekiz yılında da gündeme gelmişti. dört yıl önce İstanbul'a gelen Ramirez Fenerbahçe ile görüşmüş ancak transfer gerçekleşmemişti. Bu sezon Krasnodar'da on üç kez forma giyen tecrübeli oyuncunun gol ve asisti bulunmuyor. Bilindiği gibi kurallar gereği Süper Lig'den herhangi bir kulüp Rusya ve Ukrayna Ligi'nden herhangi bir oyuncuyla sözleşme imzalayabiliyor. Fenerbahçe'nin şu anda on üç yabancısı olduğu için bir transfer yapma hakkı daha bulunuyor. Fenerbahçe'de Marcel Tisserand ile yollar ayrılıyor. Süper Lig'deki şampiyonluk hasretine bu sezonda son veremeyen Fenerbahçe'de gelecek sezonun kadro planlaması şimdiden başladı. İç transferde hareketli günler geçiren Sarı Lacivertliler, genç futbolcuları Ferdi Kadıoğlu, Arda Güler, Muhammed Gümüşkaya, Osman Ertuğrul Çetin, Melih Bostan ve İshak Vural'la nikah tazeledi. Kanarya'da takımda kalan oyuncular kadar ayrılacak isimler de netleşmeye başladı.
Bu doğrultuda Fenerbahçe'nin Marcel Tisserand'la yolları ayıracağı bildirildi. Kongolu stoperin maliyetinden kurtulmak isteyen Fenerbahçe yönetiminin, Tisserand için sezon sonunda gelecek her teklife sıcak bakacağı öğrenildi. yirmi dokuz yaşındaki stoperin yeni rotasının ise büyük ihtimalle Fransa olacağı belirtildi. Fransa Lig bir ekibi Saint-Étienne'den Tisserand ile yakından ilgilendiği öğrenirken, Yıldız ismi Almanya'dan da ciddi teklifler geliyor. Fenerbahçeli Kim Min-jae'ye dev teklif. Fenerbahçe'ye transfer edildiği günden bu yana farkını ortaya koyan Kim Min-jae, birçok Avrupa devini peşinden koşturmaya devam ediyor. Kim Min-jae için son iddia ise İtalyan basınından geldi. Habere göre Napoli, Güney Koreli stoper için devreye girdi. Fenerbahçe'nin sezon başında Vitor Pereira'nın özel isteğiyle transfer ettiği Kim Min-jae, gösterdiği üstün performansla Sarı Lacivertlilerde savunmanın lideri oldu. Gelir gelmez kendini fark ettiren Kim Min-jae için birçok Avrupa devi sıraya girerken, yirmi beş yaşındaki futbolcunun son talibi Napoli oldu. İtalyan basınında çıkan habere göre Napoli, Kim Min-jae için resmi temaslara hazırlanırken, Güney Koreli stoperin bonservis bedeline de haber detayında değinildi. üç milyon euroya transfer edilen Kim Min-jae için Fenerbahçe'nin on on beş milyon euroluk bir bonservisi kabul edeceği bilgisi verildi. Daha önce Fenerbahçe'den Elif Elmas'ı on altı virgül iki milyon euro karşılığında kadrosuna katan ve bu transferden oldukça memnun kalan Napoli'nin söz konusu rakamlara rahatlıkla çıkıp transferi bitirebileceği belirtiliyor. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla çıktığı otuz beş maçın otuz dörtünde karşılaşmaya ilk on birde başlayan Kim Min-jae savunmanın adeta bel kemiği olurken, Güney Koreli henüz skor katkısı veremedi. yirmi beş yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise dokuz milyon euro. Vitor Pereira, Fenerbahçeli Yıldız'a talip oldu. Süper Lig'de üst sıraları hedefleyen Fenerbahçe şimdiden sezon sonu için hamlelerini yapmaya başladı. altı genç futbolcu ile sözleşme imzalayacağını açıklayan Sarı Lacivertliler'de takımın tecrübeli futbolcusu için eski teknik direktörü Vitor Pereira talip oldu. Vitor Pereira Luiz Gustavo'yu istiyor. Brezilyalı oyuncu hem otuz dört yaşında olması hem de senelik yaklaşık üç nokta beş milyon euroluk maliyeti nedeniyle gözden çıkartıldı. Gustavo ile en fazla ilgilenen takım, Vitor Pereira'nın çalıştırdığı Corinthians. Siyah beyazlılar ayrıca tecrübeli orta saha oyuncunun eski takımı konumunda. Deneyimli futbolcunun Corinthians'a dönmeye sıcak baktığı belirtildi. Yönetimin bonservis konusunda beklentisi az. Bu nedenle teklif gelmesi halinde kabul edilmesi bekleniyor. Fenerbahçe'de Berke Özer gelişmesi. Fenerbahçe'de Berke Özer bilmecesi devam ediyor. Genç kaleciyle bir süredir yapılan yeni sözleşme görüşmelerinde ilerleme sağlanamadı.
Sarı lacivertlilerin resmi sitesinden altı futbolcu ile imza töreni düzenleneceğini duyurması ve bu isimler arasında Berke Özer'in olmaması kafaları karıştırdı. Yaşanan bu gelişme, Altay Bayındır'ın artan formundan dolayı kaleyi devralamayan Berke Özer ile ilgili ayrılık iddialarını güçlendirdi. Düzenli olarak forma giyeceği bir takımda forma giymek isteyen yirmi bir yaşındaki file bekçisinin kariyerine Avrupa'da devam etmek istediği iddia ediliyor. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonu başında Altınordu'dan iki virgül beş milyon euro karşılığında transfer edilen Berke Özer, bir sezon sonra Westerlo'ya kiralanmıştı. Sarı lacivertlilere geri döndükten sonra Altay Bayındır'ın sakatlığı sonrası kaleye geçen Berke Özer performansıyla bekleneni veremedi. Bu sezon Süper Lig'de on dört karşılaşmada forma giyen genç eldiven, kalesinde on yedi gole engel olamadı. Berke'nin güncel transfermarkt değeri üç nokta beş milyon euro olarak gösteriliyor. Fenerbahçe o istatistiği bitirmek istiyor. İsmail Kartal yönetiminde toparlanma sürecine giren Sarı Lacivertliler son beş maçta dört galibiyet alırken, tek puan kaybı on kişi kalınan mücadelede lider Trabzonspor'a karşı bir birlik skorla yaşandı. Fenerbahçe, pazar günü ligin kırılma maçına çıkacak. İkincilik koltuğunda oturan İttifak Holding Konyaspor'u yenerse rakibiyle arasındaki fark ikiye inecek. Geçen haftayı puansız kapatan Başakşehir, Beşiktaş, Alanya, Adana Demir gibi ikincilik adayı takımlara karşı da önemli avantaj kazanılmış olacak. Fenerbahçe Konyaspor'u yenerse, ligin üst sıralarındaki takımlara karşı olan kazanamama istatistiği de gündemden düşecek. Sarı lacivertliler, Alanya deplasmanı oynanmadan önce ilk on sıradaki dokuz takımdan sadece ikisini mağlup edebilmişti. Adana Demirspor ve Hatay dışında ilk on galibiyeti bulunmayan Kanarya, geçen hafta Alanya'ya eklediği bu istatistiğe bu hafta Konya'yı dahil etmek istiyor. Diego Rossi asistleriyle dikkat çekiyor. Fenerbahçe'nin yıldızı son haftalarda gösterdiği başarılı performansla dikkat çekiyor. Sarı lacivertlilerde bir dönem eleştiri oklarının hedefi olan Uruguaylı Yıldız Rossi son dönemdeki performansıyla taraftarın gözüne girmeyi başardı. Sarı lacivertlilerin yirmi dört yaşındaki kanat oyuncusu, son oynanan Aytemiz Alanyaspor maçında bir gol atarken bir de asist yapmayı başardı. Bu sezon tüm kulvarlarda otuz maça çıkan Diego Rossi, üç gol atarken yedi de asist yapmayı başardı. Genç Yıldız, son üç haftada ise bir gol ve iki asiste imza attı. Avrupa'da bu sezon tüm ligler arasında en çok asist yapan Uruguaylı futbolcu Rossi. yedi asistle mücadele eden yirmi dört yaşındaki futbolcu, Avrupa'da birçok yıldızı geride bırakmayı başardı.
Fenerbahçe sezon başında Los Angeles takımından kiraladığı Diego Rossi ile yayınlanan faaliyet raporunda dört yıllık sözleşme imzalandığını açıklamıştı. Açıklamanın devamında ise yıldız oyuncunun kontratının bir yılının kiralık olduğu, kalan üç yılın ise satın alma opsiyonuna bağlı olduğu bildirilmişti. Fenerbahçe, Rossi'nin gelecek sezonda takımda kalması için önümüzdeki günlerde harekete geçecek.